8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz fizyoterapist Vedat Ülker. Vedat Bey hoş geldiniz.
Hoş gördüm, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok iyiyim, sizi gördüm daha iyi oldum.
<laughs> Çok sağ olun hocam.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
<laughs> Bugün birçok kişide bulunan, aslında bende de aynı şekilde çalışmaktan ve mesleğimizden kaynaklı duruş bozukluğu.
Evet.
Aslında sağlıklı postür. Bununla ilgili bize detaylı güzel bilgilerinizi paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. Sağlıklı postürün tanımını yapalım önce.
Lütfen.
Sağlıklı postür yani sağlıklı duruş, eklemlerimizin, kaslarımızın, belimizin, sırtımızın, ayaklarımızın, ellerimizin olması gerektiği yerde durması, olması gerektiği gibi olması demek. Omurgamıza arkadan baktığımız zaman, ben biraz oynuyorum omurgayla, biraz yamuk durabilir.
Bakın orada da var değil mi? Duruş problemi var orada.
Evet, evet. Arkadan bakıldığı zaman dümdüz gözükmesi lazım. Yandan bakıldığı zaman ise belde içeri doğru bir çukur var. Boyunda içeri doğru bir çukur var. Sırtta ise dışarı doğru bir tümsek var. Bunların belli fizyolojik açıları var. Bu çukurların, bu tümseklerin azalıp veya artması postür problemini oluşturur. Postür sorunu sadece omurgada görülmez. Bacakların içeri doğru olması veya dizlerin dışarı doğru ayrık olması da farklı postür sorunlarını işaret ediyor.
Onlara genelde çarpık bacak falan denildiğinde evet.
Evet, halk arasında öyle deyip geçeriz. Aynen öyle.
<laughs> Ama onu da tedavisini yapmak lazım o zaman hocam.
Kesinlikle.
Genetik falan değil yani.
Bu genetik olanlar da var.
O ihtimal de var.
Sonradan belli meslek gruplarında olan sıkıntılar da var. Mesela futbolcuların bacağı biraz daha O bacaktır.
Hı hı.
Dizler biraz daha birbirinden ayrıktır. Ama bugün daha çok konuşacağımız şeyler omurga problemleri.
Evet.
Skolyoz, kifoz, lordoz problemleri.
Peki çocuklarda görülen postür bozuklukları neler oluyor?
Dediğim gibi bu içeri doğru çukurların, dışarı doğru tümseklerin artması veya azalması postür sorunlarını oluşturuyor.
Hı hı.
Şu sırttaki dışarı doğru tümsek artarsa kamburluk oluşur.
Hı hı.
Bu boyunun içeri doğru olan kabisi, çukuru azalırsa boyun düzleşmesi oluşur.
Hı hı.
Arkadan bakınca dümdüz gözüküyor dedik ya, şöyle yana doğru yamukluk oluşursa skolyoz oluşur.
Evet. Skolyoz olur.
Çocuklarda son zamanlarda görülme sıklığı çok daha fazla arttı. Özellikle pandemi döneminde çocuklar okula gidemedi. Sporlarını yapamadı. Evde yamuk bir şekilde oturdu. Tablete, bilgisayara, telefona inanılmaz bir bağımlılık gelişti. Tek nedeni tabii ki bunlar değil. Ama bunlar da postür sorunlarının görülme sıklığını inanılmaz artırdı. Hele bir de Covid döneminde çekilen akciğer tomografileri postür sorunlarının teşhis edilmesini çok artırdı. Aslında doktora Covid için gidiyor. Bir akciğer röntgeni tomografi çekiliyor. Aa, sende skolyoz var, kamburluğun var, işte boyun düzleşmen var, belinde sıkıntı var gibi teşhisler çok daha net bir şekilde tespit ediliyor artık.
Bilgiler de geldi.
Peki bu genetik midir?
Genetik olanlar da var. Yani doğumdan kaynaklanan problemler de var. Bunlar çok az oranda görülüyor ama görülüyor. Zaten genetik bir şekilde bu sıkıntılar doğuyorsa, yani bir kas hastalığı varsa, bir sinir hastalığı varsa bu tarz postür problemleri ağır oluyor. Egzersizle düzeltilmesi çok zor oluyor.
Ama çok büyük bir kısmı sonradan gelişen sıkıntılar. Çocukluk döneminde ve ergenlik döneminde gelişen sıkıntılar.
Hı hı, sonrasında.
Neden olur peki çocukluk döneminde?
En başta hareketsizlik. Hareketsizlik bizim düşmanımız. Eskiden biz çok hareketliydik. Hani hatırlarım ben okuldan çıktığımda mesela öğlen gibi çıkardım. Akşama kadar
Top oynuyordunuz.
Evet, bahçelerdeydik.
maç yapardık. Spor, kız çocukları da ayrı bir sürü oyun oynardı.
Evet, bahçelerdeydik hocam.
Şu anki çocuklar kanepenin üzerinde, işte sandalyede yapışık geziyor.
Evet. Maalesef. Evet.
Anne de bir yerde çaresiz hissediyor kendini bazen. İşte çocuğumun eline tablet vermedi mi susmuyor. Ev işlerimi yapamıyorum, işime gidemiyorum.
Evet.
Hayatıma adapte olamıyorum. O yüzden vermek zorundayım ve veriyorum. Hareketsizlik dedik, teknoloji bağımlılığı dedik. Bazen neden hiç tespit edilemiyor. Mesela çocuk spora gidiyor, hareketli, çok fazla teknoloji bağımlılığı da yok. İşte jimnastik yapıyor efendim, yüzüyor, at sürüyor vesaire. Yine görülmez mi? Tabii ki görülebilir. Hekim kaynağını anlamadığı zaman diyor bu idiopatik. Yani kaynağı anlaşılamayan. Tıpta hani kaynağı anlaşılamıyorsa idiopatik deniliyor. Organ problemleri sıkıntısı varsa mesela karaciğer problemi yaşıyorsa, bağırsaklarında problem varsa yine postür sorunları görülebilir. Diş sıkması varsa çene sıkıntısı yaşanır.
Hı.
Çene sıkıntıları boyuna atar. Boyundan sırt, bele hatta kalçaya kadar yaratan sıkıntılar oluşturur.
Hı.
Yani aslında çok fazla nedeni var. Ama bizi ilgilendiren kısımlar, kontrol edebileceğimiz kısımlar duruş şekilleri.
Hı hı. Peki hocam tedavisi var mı? Yani bozuldu, çocuğumuza yapamadık. Sizler bunun tedavisinde neler yapıyorsunuz?
Evet, tedavisi egzersizler.
Hı hı.
Klinik egzersizler. Ama herhangi bir yerde alelade bir kişiden alınacak şeyler değil. Postür sorunları bir rahatsızlık, bir problem. Hekim tarafından teşhis aldı diyelim.
Hı hı.
Sende kamburluk var, kifoz var, skolyoz var. Skolyoz da çok fazla görülüyor. İşte bel çukurun çok fazla. Boyunda şöyle bir problem var. Fizyoterapiste geliyor. Birebir egzersizlerle çok güzel düzelmeler yaşanıyor.
Hı hı.
Postür problemi çok önemli şeyler. Çocuklukta bile artık ağrılar yaşatan sıkıntılar. Eskiden mesela fıtıklar 50 yaş ve üstü kişilerde çok fazla görülür denilirdi. Tabii ki yine öyle. Ama artık çocuklarda bile boyun bel fıtıkları görülmeye başlandı.
Peki yaş aralığı nedir hocam? Çocuklarda demişken şimdi hepimizin evlatları çocuğu olduğu için biz bunu çocuklarımızda kaç yaşında fark etmeliyiz anne baba olarak?
Anne baba çocuğunda bir sıkıntı görüyorsa veya şüpheleniyorsa endişe etmesin, bir hekime götürsün ve fizyoterapisti de getirsin.
Hı hı.
Fizyoterapist postür analizini yapsın. Kolunun, bacağının, vücudunun gücüne baksın.
Hı.
Eğer normal yaşıtlarından daha güçsüz, daha az esnek ve daha kambur veya skolyotik bir yapı görüyorsa zaten hekim tetkiklerini çekiyor, muayenesini yapıyor, teşhisi konuluyor.
Hı hı.
Tedavisi olan şeyler. Şu açıdan da korkmasın. Anne babaların şu da endişesi var. İşte çocuğum televizyon başında otururken, oyun oynarken, tablet kullanırken inanılmaz yamuk oturuyor.
Hı hı.
Kambur oturuyor. Günde 50 defa uyarıyorum.
Biraz düzeltiyor kendini 1-2 dakika, 3 dakika, unutuyor, yine aynı şekilde postürde devam ediyor.
Sonra yine unutuyor.
Eğer bu sadece alışkanlıktan kaynaklanan bir sıkıntıysa problem, sıkıntı yok. Vücudunda herhangi bir problem yoksa. Tabii ki tavsiyelerini versin, uyarılarını yapmaya devam etsin. Dik ve doğru bir şekilde dursun, o alışkanlığı kazandırsın çocuğa. Ama çocukta bir hastalık varsa, kemiklerinde, bağlarında, eklemlerinde bir duruş problemi varsa, bu röntgenlerde, MR'larda da gözüküyorsa bunun düzeltilmesi gerekiyor. Yani çocuğa istediği kadar şey desin, dik dur, düzgün dur, omuzunu düzelt, sırtını düzelt, kürek kemiklerini düzelt desin. Sıkıntı varsa çocukta onu düzeltemeyecektir. Tedavi alması gerekecektir. Skolyozda, yani omurga eğriliğinde korse de kullanılıyor. Korsenin kararını verecek olan yine hekim. Egzersizlerini yapacak olan kişi ise fizyoterapist. Yaptıracak olan kişi fizyoterapist. Genelde hekimler çocuklara şöyle bir şey söyler ailelerine. Git 6 ay veya 1 yıl sonra yine gel, kontrolünü yapalım. O arada fizyoterapist desteği al.
Hı hı.
Aile bize geldiğinde konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. İşte biz teşhis aldık, çocuğumda skolyoz var şu kadar derece. Kamburluk var şöyle böyle, ne kadar sürecek gibisinden bir soru sorarlar. Zaten o da hekim mesajı vermiş kendisine. 6 ay sonra, 1 yıl sonra kontrole gel.
6 ay demiş. <chuckles> Evet.
O 6 aylık veya 1 yıllık süreyi ne kadar olumlu değerlendirirse çocukta olan sıkıntı o kadar iyi bir şekilde düzelecektir. Bir yıl içerisinde tamamen bir yıl dolu dolu olan kişiler var. Mesela haftanın 2-3 günü bize dolu dolu geliyor. Egzersizlerini ödev de veriyoruz, bu küçük küçük egzersizler. Evde çalışmalarını da yapıyor. Bir yıl sonra kontrole gittiğinde zaten sıkıntılarında önemli derecede azalmalar görüyor veya 6 ay. Ama bazı üyeler de var ya hastalar var. Geliyor haftanın bir günü geliyor, 2 hafta gelmiyor. Veya 3 hafta hizmet alıp bırakıyor sonra. Akabinde kontrole gittiğinde sıkıntılarında çok fazla düzelme göremiyor. Burada ailenin ve çocuğun sabrı sebat etmesi lazım.
Evet.
Ona ne iyi geliyorsa, o hastalığın tedavisi neyse onu alacak ve ilgili uzmandan alacak.
Düzenlilik çok önemli diyorsunuz aslında her şeyde olduğu gibi hocam.
Aynen öyle, istikrar şart. Yani ben bunu alayım, bir hafta yapayım, 2 hafta yapayım, sonra bırakayım.
Ya da öğrendim, evde devam edeyim bu hareketlere.
Sınavlarım bitsin, yaz tatiline gireyim, tatilimi bitireyim, sonra arada yaparım.
<chuckles>
Olmuyor. Hayatta o postür sorunu birinci sıraya koymamız lazım çocuklarda. İleride yetişkinlik çağlarında çok ciddi sıkıntılar yaratır.
Peki bu çocuklar dediğimizin yaş sınırı nedir hocam? Kaç yaşında biz çocuklarımıza bakmalıyız?
Bence çocukları her yaşta kontrole götürmeliyiz.
Yani 3-5 gibi bir sınırımız var mı?
Dediğim gibi doğumsal bazı sıkıntılar da yaşanıyor. Zaten hekim kontrole düzenli götürüyorsa belli bir yaşa kadar hekim onu fark ediyor.
Fark edecektir.
Diyelim ki 3 yaşını geçti, artık hekim kontrolüne düzenli bir şekilde götürmüyor. Sadece postür problemi olmak zorunda değil, yürüyüş problemi de olabilir.
Peki asıl düzeltici faktör egzersiz mi yoksa korse mi?
Şimdi özellikle skolyozda korseleme kullanılıyor. Belli bir açının üzerinde. Mesela onun bir skalası var. İşte 20 derecenin üstündeyse, 25 derecenin üstündeyse skolyozun şekline göre korseleme veriyor. Çocukta 23 saat kalabiliyor bu korseler, bazı korseler. Korse de çok önemli.
Ya da bandaj da olabilir mesela,
Egzersiz de çok önemli. Elastik bandajlar var, biraz daha sert yapılar var. Doktor orada çocuğun kullanabileceği bir şey tasarlıyor. Ona göre de medikali yönlendiriyor. Ben böyle bir şey istiyorum. İşte şu kadar saat çocuğun üzerinde kalacak. Ana tedavi egzersiz ve korseleme. Ya hangisinin yüzdesi hangisinde daha fazla? O an çocuğun yaşı, postürü sorununun şiddeti, korseyi ne kadar kullanabileceği, nasıl kullanabileceği bunlar çok önemli.
uyumu.
Hepsi ayrı ayrı değerlendiriliyor.
Postür bozukluklarının oluşmasının ihtimalini nasıl en aza indirebiliriz?
En önemli şey duruşumuzu kontrol edeceğiz. Dedik ya çok fazla faktörü var, çok fazla nedeni var. Bizim kontrol edebildiğimiz şey duruş. Mesela ben şu an düz duruyorum ama şöyle dursam sürekli, yani bir tarafa eğik doğru durursam ya da bacak bacak üstüne çok atıp her gün saatlerce o pozisyonda kalırsam kalçanın seviyelerinde eşitsizlik oluşabiliyor. Veya çocuk oturduğunda düz değil de şöyle doğru kayık oturuyorsa
Evet. Genelde çocuklar öyle oturmaz mı hocam? <laughs>
oturuyor. <laughs> İşte beline sıkıntı çıkıyor.
Evet.
Veya bir bacağını bir masaya atıyor, öteki bacağını bir sandalyeye atıyor, <laughs> tableti alıyor, işte şöyle oturuyor. Bunlar
Evet, ya da sırt yüzüstü yatıp şöyle yaparlar ya hocam.
Yüzüstü yatıp evet, kapatıyorlar kimse beni görmesin ki <laughs> elimden almasınlar diye.
<laughs> Biz çocuklu insanlar biliyoruz hepsini.
duruş çok önemli. Mesela ergenliğe yeni giriş yapan kızlarda hani bir göğüslerini saklamak için bir öne doğru bir eğilme doğru meyili gösterirler.
Evet, evet.
Kamburluk oluşur o kızda. Erkek çok hızlı uzuyorsa kaslarında kısalık oluşur. Mesela bel lordozunda artma oluşur. Kontrol edemediğimiz şeyler var, onlar ayrı mesele ama biz düzgün duracağız ve egzersizimizi yapacağız. Bununla riski minimuma düşüreceğiz. Tekrar söylüyorum, kişi spor yapıyor, yine postür sorunu olabilir. Bizde jimnastikten, yüzmeden, işte at sürmeden gelen çocuklar var skolyoza sahip, kamburluğa sahip.
Yani spor olmasına rağmen bile.
Rağmen spor riski düşürüyor. Hani oranı düşürüyor.
Evet.
Dikkat etmek lazım, tedbir almak lazım.
Kesinlikle. İyi ki sizler gibi hocalarımız var da bizim 8'de Sağlık izleyicilerimize bu kadar güzel bilgiler sunuyoruz hocam. Bizler de çok bilgilendik. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Bugünkü konumuz fizyoterapist Vedat Ülker idi. Kendisine vermiş olduğu bilgiler için teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyor.